Ama yani affedersiniz ama yani George Lucas da birazcık farkında. Palpatine haklı. Palpatine bir bakıma haklı. Tamam, şerefsizlik yapıyor ama Palpatine neden haklı? Çünkü Old Republic aşırı yozlaşmış, bürokratik, Jedi'lar tarafından tamamen idare ediliyor. Anladın mı?
Tamam, Mr. H durumunda da hani öyle ya, evet sistem çalışmıyor, yeni bir şey, yenilik gerek.
Hayır ama Weimar Republic.
Evet, Weimar Republic çalışmıyor ama yol onun yolu değil yani zaten sorun orada.
Evet.
Olay o zaten, mevzu o.
Hayır ama işte doğru diyorsun ama Palpatine'le Mr. H'in olayı aynı değil. Mr. H ThyssenKrupp, işte Rheinmetall, Porsche, işte MAN, bütün Alman endüstriyel devleri, o ülkelerin koçları, Sabancıları hepsi fonluyor Mr. H'i, anladın mı? Yani
Tamam abi, şeyle direkt ticaretle başlıyor. Prequel'da direkt ticaret şeyle başlıyor.
evet, bütün ülkenin merkez sağ, bütün hiper zenginleri sizin o AVM'lerde bindiğiniz global olarak o eskalatörleri yapan, yürüyen merdivenleri yapan Krupp, Hitler'in politik kariyerini şey yapıyor, fonluyor yani. Bu William F. Shirer'ın Rise and Fall of the Third Reich'ı okuyun arkadaşlar. Yani solcu İngiliz gazetecinin yazdığı hayatımda okuduğum en güzel tarih kitaplarından. Ve orada öyle değil, Palpatine'in yanında kimse yok. Palpatine, ha diyorsun ki türlü üç kağıtla manipülasyonla Palpatine gücü eline aldı işte Naboo'yu bilmem ne yapma, Trade Federation'ı önce şey yapıp iç savaş çıkarması falan, tamam. Çünkü Sheev, adı Sheev, Sheev Palpatine, onu fonlayan, ona destek veren yok. Tek başına yapıyor yani, çakallıkla yapıyor. Evet, kötü kalpli ama becerisini de alkışlamak lazım Palpatine'in. Palpatine haklı mıydı?
Yok mu?
Karikatürize olarak değil tabii ki.
Kendi master'ı. Kendi master yok muydu?
Evet. Ha, Plagueis diyorsun da şimdi o Expanded Universe kitabında Darth Plagueis'i şimdi o
Evet öyle. Hemen Plagueis'in sahnesini açalım mı bu son boktan dizide olan? Final sahnesi. Onu izledin mi?
öyle bir şey mi yaptı geri zekalı dizi?
Plagueis scene.
Allah belanı versin Disney.
Onu görmedin mi?
Allah bela fay hattı açılsın altında Disney.
Plagueis, Plagueis,
Aç.
Plagueis scene yaz. S sonunda.
Of.
Plagueis scene.
Of. Yapmayacaklardı onu.
Plagueis derken işte, geri git şeye, önerilere. Star Wars şeyin lore'unu bilmediği için arkadaş. Geri git bak.
Darth Plagueis.
Aşağıda Darth Plagueis var, görüyor musun? Gueis diye aynen. Aynen. İn aşağı. İnin. O değil amına koyayım da. İn aşağı.
Bu değil, bu değil. Bu şey Darth Plagueis'in bahsedildiği sahne.
İn ha şu bak şu şu şu. 1.43 aynen bu. Bu tıkla.
Ay, ay, bir de bu Acolyte dediğimiz Disney!
İzlemedin mi bunu? İzlemedin mi?
Disney, Allah belanı versin Disney!
Ya Alper, bunu nasıl izlemedin sen?
Nostalji bekçi orospu çocukları! Böyle bir şey mi yaptılar Acolyte denilen rezil dizide? Allah belanı versin Disney ya.
Sen bunu izlemedin mi yoksa?
Ay abi, tüm kutsallarımıza hakaret ediyorlar. Darth Plagueis'i bu çöp.
Kasıyor, kasıyor. Eyvah! Kick tacizci çetesi.
Of.
He?
Of, çok kötü ya.
Devam.
Yes, you did. You made a deal with my sister and you expected her to uphold it. That's fair. And so is this.
Osha! You should be trained. Would you ever consider?
<laughs> Ağlayacağım ya.
Last chance.
Told you. I'm not my sister.
You're definitely not. I made that deal without even thinking about it.
CW diye bir kanal var ya böyle gençlik dizileri yapıyor süper kahramanlardan. Bu dizi CW dizilerinden daha kötü. Tipi, görünüşü, tiplere bak. Tiplere bak, suratına sıçtığım. Neyse oynatın. <laughs> No! Allah sizin, bu muydu? Bu kadar mı?
Ne diyorsun?
Arkadaş böyle bak, bak Disney'in formülü bu kadar aptal. Yani bakın ben feminist bir insanım. Üçüncü dalga kadın erkek eşittir yani.
Kral en feminist benim ya.
1969 feministiyim ben, tamam mı? Gerçekten öyle. Eşitiz biz. Ama
Ya chat bak sıçarım bir tarafından. O geçiş bile bok gibi falan. Yani bilmiyorsanız bari şey yapmayın amına koyayım ya.
o evet, George Lucas geçişidir o, ona laf yok. O geçiş sorun değil.
George Lucas geçişi var.
Şimdi arkadaşlar bakın. Bu Kathleen Kennedy denilen glorified sekreter. Daktiloma bile dokundurtmam. O şişko sekreter parmakları, o George Lucas'a ve Spielberg'e sak, neyse şimdi. Neyse, Kathleen Kennedy şey yapıyor. Böyle bir tişörtler giymeye başlıyor, tamam mı? Sene 2013-2014 gibi emanet edildikten sonra The Force is Female diye, işte bundan sonra işte Star Wars yazım ekibinin %80'i kadın olacaktır falan diye. Keşke, tamam, liyakat esaslı kadın alsalar bir şey demeyeceğim. Hiçbir şey demeyeceğim. Hiç sorun değil. Çoğu kadın senarist erkeklerden çok daha iyi olabilir. Sorun değil. Ama kadın olduğu için erkek alternatifler elendiği için giderek güçte
Bazı erkeklerden daha iyi olabilir. En iyi kadın, en iyi gelmiş geçmiş, en iyi senarist top 10'unda sayabileceğim bir kadın var mı?
en ya gelmiş geçmiş en iyi senarist kim dersen, tamam mı? Casablanca'nın senaristidir mesela. Erkek ama belki bir gün Casablanca'yı geçecek kadar mükemmel olan bir senaryo yazan kadın olur tabii, hiç sorun değil. Hiç sorun değil. Yengeniz benim sevgilim, müstakbel eşim benden daha iyi yazar. Yani bazen benden daha iyi yazar. Demek ki boynuz kulağa geçebilir. Hiç sorun değil. Ben de bildiğimi öğretiyorum yani. Hiç sorun değil. Hiç öyle bir şey gocunmam. Ama Kathleen Kennedy'nin yaptığından sonra bunlar gençlik dizilerine çevrilmeye başlıyor. Ve beceremiyorlar. Tam tepki başlıyor 2015'ten itibaren. Ben The Force Awakens'a da çöp demiş insanım. Herkes JJ'in Force Awakens'ını alkışlarken ben Allah belanı versin diyen adamım. Tamam mı? Çünkü kötü. Çünkü A New Hope'u kopyalıyor. Burada saatlerce Erlik'le Star Wars muhabbeti yapabiliriz. İkimiz de duayeniz yani. Lore duayeniz.
Ama şöyle bir olay var. Tepkiler büyüdükten sonra ne yapıyorlar biliyor musun? Eski filmlere referans veren küçük sahneler koyalım. Onu da sıçıyorlar. Onu da sıçıyorlar.
Sonu komple bağlıyor 8. film, 9.
Sonra da Expanded Universe kendileri lore'dan attıkları.
filmde. Hayır, o saçmalığı da anlamıyorum. 3 tane film çekeceğiz. Yeni bir üçleme olacak. Triloji olacak. İlk filmi yaptık ama biz asla konuşmamıştık bir arada. Ne? Yani 3 film çekeceğiz. Hepsini başkaları çekecek.
Evet, evet.
Ama siz aranızda konuşmadınız, öyle mi?
Allah'ın belaları ya.
Yani bu akıl mantığa sığacak bir şey değil. Yani
Oğlum ben...
bunu açıklayamazsın oğlum insana yani.
Hayır bak,
Üçleme çekiyoruz ama aramızda konuşmadık falan böyle. Benim karakteri öldürdü, ben kullanacaktım.
George Lucas inanılmaz konseptüel bir senaryo veriyor episode 7'ye, tamam mı? Yani The Force Awakens'ın olması gereken filme. İşte Kai diye bir sonradan Luke Skywalker'ın oğlu çıkacak bir karakter var. Yanında yine Force sensitive bir tane böyle anlaşamadığı bir kadın. Bir tane gene George Lucas'ın böyle yeni nesil, yani Skywalker'ların oluşturduğu nesil, Solo'ların ve Skywalker'ların oluşturduğu neslin ilgili abartmayan, yani monarşik düzeni paklamayan çok güzel bir senaryo değil de tretman veriyor Disney'e. Disney diyor ki tamam, biz satın aldık, 4 milyar dolara aldın, biz değiştireceğiz. Kathleen Kennedy'ye emanet, o da seni anlıyor diyorlar. George Lucas'ın gerçekten güzel konseptini çöpe atıyorlar. Ve böyle pre-production kitaplarında George Lucas'ın konseptini gördüğünüz zaman oğlum içiniz burkulur lan. Luke'un oğlu var. Jedi Academy'yi doğru düzgün yapmış. Kuralları değiştirmiş. Biz Jedi'lar gibi işte incel kalmayacağız. Aşıksan işte evlilik, aile kurmak aslında hani seni The Force'a can yaratmak, yani yaratmak <laughs> Allah'a mahsustur tartışmalarını bir kenara bırakalım. İşte sevdiğin insanla aile kurmak aslında The Force'a daha güzel bir şeydir falan diye şey yapıyor, hani reform yapıyor Luke Skywalker ve inanılmaz bir film olabilirdi. Mark Hamill'ın hakkını verebilirlerdi. Han Solo'nun hakkını verebilirlerdi. Leia'nın hakkını verebilirlerdi. O amına koduğumun halısı, köpek oğlu köpek Chewbacca'nın bile hakkını verebilirlerdi. Halbuki ne oldu? Franchise'ı anlamayan, hissiyatını anlamayan, mitolojiyi anlamayan J.J. Abrams denen köpekten dolayı ne oldu? Rian Johnson denilen köpekten yargılanacaksınız. Önce yetmez ama evetçiler, sonra J.J. Abrams, Rian Johnson, Kathleen Kennedy ve o Bob Iger denen orospu çocuğu. Önce yetmez ama evetçiler, sonra siz yargılanacaksınız, tamam mı? Teşekkür ederim. Olayı anlatayım. Han Solo'yla Luke ve Leia bir odada bulunamadı. Luke arkadaşlarını kurtarmak yerine bir gezegende korkup kaçmış. Yani babası, yani Deccal olan Darth Vader babasını kurtarmış, içindeki iyiliği yeniden keşfetmiş, pes etmeyen, Naruto gibi pes etmeyen Luke Skywalker tüm arkadaşlarını ve ailesini satıyor.
Yeni JJ'in dünyasında. Han Solo dediğin şerefsiz meğer aşık değilmiş. I love you, my love you yalanmış. Hemen boşanıyor Leia'yla. Aileyi koruyamıyor. Leia desen zaten garip bir karakter oluyor. Sonra her şeyi mükemmel yapan bir kadın karakter Mary Sue dedikleri işte şey. Adını bile anmak istemiyorum Daisy Ridley'nin karakterinin yani.
Peki Leia'nın Mary Poppins sahnesi?
O ama işte ona bir şey demiyorum. Öldü diye yaptılar onu herhalde. Hani hayatı boyunca kokain çekip
Yok. Yok yok, orada ölmemişti. Ondan sonra ölüyor.
hayatı boyu... Hayır hayır, onda ölüyor. Orada tamamen CGI Carrie Fisher şeyde geminin Mon Calamari...
Ondan sonra.
Ha, Amiral Ackbar oğlum.
Yazsana Leia Flying.
Return...
Abi orada ölmüyor.
Ölüyor ölüyor. Full CGI o. Ya pardon. Şey oluyor.
Sonraki filmde yapıyorlar onu sarıldığı yerde falan. O filmde ölmüyor.
Hayır abicim, Last Jedi bitmeden ölüyor. Çekimleri bitmeden ölüyor Last Jedi. Ben biliyorum, maalesef biliyorum.
Usta orada ölü değil. Ölü değil orada.
Ölü bak, Carrie Fisher kaç senesinde ölmüş?
Değil abi, öyle çektiler, öyle yaptılar. Git bak internetten.
Lan bakayım.
Bak.
Carrie Fisher, dur bir dakika bakacağım. Carrie Fisher death 2016'da ölüyor. The Last Jedi'da 2017'de çekimleri bitiyor.
Hı.
Çekimleri devam ederken ölmüş.
Götten sıktın şu anda.
2016'da ölmüş. Brocum, Star Wars külliyatında seni zortlatmak istemiyorum ama kral benim.
Dur bakalım. Kral Erhan Büyük ya.
Kral benim. Film Aralık 2017'de vizyona girdi. Carrie Fisher Aralık 27 2016'da bir sene önce ölmüş. Ya o da
Yok, o ölme tarihi değil, şeyi bitirdi. Çekimleri bitirdi, eminim ondan.
Allah bak, Allah var ve bu kadar güzel bir modern Allah var ve bu kadar güzel modern bir mitolojinin içine eden Disney çalışanlarının belasını verdi.
Bak ne diyeceğine dikkat et.
Düşünsenize, Carrie Fisher ölüyor. Marvel'da franchise yaratmaya çalışıyorlar. O Black Panther'daki başrol ölüyor. Hulk bir anda sebepsiz yere Brie Larson'dan nefret ediyor.
Bak 2016 yazında bitmiş Last Jedi'in çekimleri. 16 yazında. Aralıkta Carrie Fisher ölmüş. Çekimden sonra ölmüş. 17 değil, 17'yi götünden uydurdun sen.
Hayır oğlum, şeyde
Çekimler 16 July'da bitmiş.
oğlum 2000 tamam.
16 July'da bitmiş. Aralıkta ölmüş. 6 ay sonra ölmüş kadın.
Hayır ama sonuçta primary cinematography, dur bakalım. Bekleyin. Biz de deriniz. Bekleyin. Primary cinematography end of The Last Jedi diyelim.
Son çekim 22. 22 July'da olmuş.
Bir dakika dur.
Star Wars Episode 8 mi lan bu kaç? Has finished 22'sinde.
The Last Jedi.
Aynen. Rian Johnson announces end of filming July 22, 2016. Aralıkta da kadın ölmüş.
Tamam, belki ek çekimler vardı.
Yani abi hayır, bitti.
Belki başka şekilde her filmin additional shooting'i olabilir yani.
July'da bitmiş abi adam. Ya additional, medicinal, yarrağımı sikişinal yani.
Primary cinematography.
Konuştuğumuz konu bu değil.
Ya konuşma la, la konuşma la. Kaç film çektin oğlum?
Konuştuğumuz <laughs> en son sıkıştı.
Oğlum adamla hayır o zaman daha da kötü.
<laughs> İşte onu diyorum ya amına koyayım.
O zaman daha da kötü.
Onu diyorum ya.
Hayır, şunu demeye çalışıyorum. Hayır bak, filmde ne oluyor?
Onu diyorum ya.
Bak şunu anlatmaya çalışıyorum. Muhtemelen herkes karışıyordu.
Bak aç sahneyi.
Rian Johnson da karaktersiz gavat. Muhtemelen kişisel seti var. Butt plug seti var. Tamam mı Rian'ın? Herif karar veremiyor herhalde ne olacağına ama filmde ne olduğunu hatırlayalım. Leia komaya giriyor. Şeyden sonra. Oğlu saldırı yapıyor.
Bu olaydan sonra, uçuştan sonra. Onu izliyoruz şu anda şeyde, ekranda bakabilirsin.
Ha, gördüm gördüm.
Verdi mi şutu ekrana? Ya bak şu sahneyi çekerken sen o kadar saçma gelmiş ki sana ya kadın ölmüştü falan diye açıklamışsın kafanda. Yani o kadar saçma bir sahne.
Hayır bunu yapmanın bir saçmalık değil.
<laughs>
Bu kendini ayağından vurmak. Hani anladın mı? Niye? Onun yerine mesela oğlu ateş edemesin. Gemiden çıksın. Üzüntüsünden yeniden komaya falan girsin. Bu arada Leia'nın bu kadar force gücü yok.
Ya da vursun görmeyelim yani. Vursun görmeyelim ne oldu.
Bakın
Arada boşluk bırak, gerilim ver, ondan sonra Leia kurtulmuş olsun falan bla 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 artık neyse amına.
ben asosyal bir ergenken bütün Bantam ve Del Rey Star Wars Expanded Universe kitaplarını okurdum.
Tabii.
Ortaokulda arkadaşım yoktu. Expanded Universe Star Wars okurdum. Mesela şey böyle Jedi Academy serisi vardır. Kevin J. Anderson ve bilmem ne bilmem nenin yaptığı böyle. Luke'un yeniden Jedi Akademisi kurması ve yeni Jedi'lar yetiştirmesiyle ilgili. Çünkü Yoda ne diyor? <clears throat> Teach others what you have learned. Luke, Luke, yes, Luke, there is another deyip ölüyor ya. Oğlum Yoda'nın vasiyeti başkalarına öğret diyor. There is another'da önce kardeşine, yani ikiz kardeşine öğreterek başla diyor, tamam mı? Şimdi bunu alıyorlar. Bak yine Disney. Yine oğlum şey bunlar yani Deccal de değil. Deccal beceriklidir diye tahmin ediyorum. Deccal dediği bunlar hani geri zekalı, beyin kapasitesi düşük. Hani yere düşen Jar Jar Binks, Deccallerin Jar Jar Binks'i Disney. Flashback yapıyorlar. İlk kılıç dövüşünde Leia ile Luke Skywalker'ın öğretmeye çalışıyor ikiz kız kardeşine. Domaltıyor Luke'u. Ha neden? Çünkü vajinası varmış.
Vajinası var, tabii ki daha iyi olacak Luke'tan yani. Rebel Alliance'ın en çetrefilli senelerinde Luke Galaksiyi iki kere kurtarmadı. Leia ilk eline ışın kılıcı aldığı an domaltacak tabii Luke'u. Anladın mı? Çünkü Kathleen Kennedy'nin evreninde... Neyse ya, girmeyelim bu konuya. Yani gerçekten çok kızıyorum, canım sıkılıyor ya.
Sahneyi oynat bir yandan sesi kısıp duayen sahne izlemek lazım. Hatta birazcık ses ver. Birazcık birazcık dinlemekte fayda var.
Ya gözünü açacak şimdi şey. Rian Johnson, senin Allah belanı versin. Allah belanı versin senin Rian Johnson. Seni sokakta gördüğüm yerde döveceğim. Gördüğüm yerde ağzını burnunu kıracağım. TMZ'ye haber olacağız. Orospu evladı. Ya bu gavat Oscar Isaac de böyle gavat gavat hareketler yapıyor.
Şu geri al.
Ama of, çok kızıyorum.
Geri al. İki, aynı sahneyi tekrar izleyelim. Geri al iki kere. Bura, ha, şurası çok önemli. Bura Alper bu süzülme hakkında ne düşünüyor mesela? Burada süzülür.
Abicim <sighs> tabii ki berbat.
Carrie süzülürler.
Ben de böyle bir sahne yapacağım daha 3'te. Bekir'e doğru 5 tane tank geliyor. Öyle kritik atışlar yapıyor ki tankları patlatıyor. 7.62 mermiyle. Sonra böyle kollarını açıyor, uçmaya başlıyor böyle. Böyle bu kadar, o kadar saçma yani.
O kapının açılması falan da saçmalık bu arada. Yani o kapı random açılamaz bu arada. O da saçmalık yani.
Hayır, o saç, bakın. Force'u retconluyorlar. Şimdi şöyle. Yoda'nın peak, yani şimdi espri yapıyorum.
Ve bak bunun hiçbir açıklaması yok ha, biliyorsun değil mi yani?
Ben bu Yoda'yı
Yok çekimlerde bilmem ne falan, hiçbir açıklaması yok.
espri yapıyorum. Ben Yoda'yı o kadar çok severim ki şeyde Lucasfilm'deki Tunç Yoda'nın alnına dokunmuşumdur. Yoda'yı çok severim. Tabii ki şaka yapıyorum Jeto diye de. Arkadaşlar, Yoda'nın orijinal trilojide böyle Luke'u wow dedirttiği güç olayı neydi? Bataklığa batmış X-Wing'ini Luke'un böyle kaldırıyordu değil mi? Ve Yoda bile kasıyordu orada. Yani Yoda gibi 920 yaşında, 900 küsür yaşında bir Jedi Grandmaster, muhtemelen Jedi Order'ın en güçlü bugüne kadar gelmiş Jedi'yi
Ya şimdi samimi, Obi-Wan dizisinde Darth Vader'ın gemiyi çekip şeyde tutması seni tatmin etmedi mi?
X.
Sonradan parçalarına ayırması.
Ama şimdi şöyle bir olay var.
Etti mi etmedi mi? Aç o sahneyi. Obi-Wan, Darth Vader.
Çocuk olarak ederdi ama o da mantıksız. Çünkü Midi-chlorian teorisine göre gene George Baba'nın, yani bakın George Lucas'çılar şeydir.
Kanoncudur. George Lucas filmleri ve George Lucas'ın evet bu olabilir dediği her şey kanondur.
Bu değil baba, bu değil. Bu değil babuş, bu değil.
Kanonun Arapçası ne? Kanonun bizim dinimizdeki şeyi ne?
Ne bileyim, kanundur o. İn aşağı. <laughs> Arapçası ne mi?
Ay, hayır hayır, yani bir dinde hiçbir mezhebin inkar etmediği olay.
İn. İn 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 in.
Canon'dır ya o Hristiyanlıkta. İslamiyet'te ne? Kanun değil kardeşim yani. Neyse.
Tears Apart yazsana. Tears Apart.
Şimdi Darth Vader'in zaten kehanete göre yani
T-A E A. Tears.
Anakin'in zaten Chosen One olarak öyle şeyler yapabileceği rivayet ediliyor. Ama yapamaz. Orada da Disney sıçıyor.
Bro, yapay zekadan betersin ya. Neyse, ilkine tıkla. Belki sahnenin başı vardır burada. Düellodan önce. Ha yok, sahnenin başı yok, vermemişler.
Bu evet bu.
Yok, burada bittikten sonra. Buranın ön tarafı lazım. Benim modlarım İngilizce imtihanı.
Bu şu açıdan kabul edilebilir. O Darth Vader birazcık karizmatik gözüksün diyorsan tamam, kabul ederiz. Onu şey yaparız. Tamam mı? Tamam mı? Polis beni 180 yaparken gördü. Otoyolda. Sonra börü şapkamı gördüğü zaman tamam hadi geç bir daha yapma dedi. Ceza kesmedi 3000 lira. Tamam mı? Biz de Darth Vader karizmatik gözüküyor diye çizgi roman seven gençler olarak okey diyelim. Ama bunu Darth Vader de yapamaz. Neden? Çünkü bacağını kaybetti, kolunu kaybetti ve George Lucas'ın onayladığı teoriye göre vücudundan bedensel şeyde Anakin'in gücü de azalıyor. Yani Anakin asla Obi-Wan'la dövüşündeki kadar güçlü olmuyor. Kendine steroid veren nefreti var.
Aynen bu.
Olaylardan dolayı nefreti var.
İlki.
O yüzden ekstra buff'lar verebiliyor ama asla Revenge of the Sith'teki kadar güçlü olmuyor Force'da. Bu çok saçma yani. Ha bunu yapabilir. Bunu yapar. Ama gemiyi durdurmak? God damn bro. 250 tonluk gemiyi durdurmak? Come on. Come on. Ha şunu diyebilirsin.
Ya Disney döneminde Darth Vader sahneleri hep şeydi zaten. Rogue One'da falan da öyleydi.
Sen diyelim benim şeyimsin, amcaoğlumsun. Diyorsun ki Alper hadi ya. Hadi bir şey yap ya. Tamam diyelim ki Obi-Wan'dan o kadar nefret ediyor ki ve götü o kadar yanık ki Revenge of the Sith'ten nefreti inanılmaz boyutlara geldiği için Naruto'nun Kyuubi açtığı gibi gemiyi tuttu. Tamam hadi geç geç. Bir daha hız yapma geç. İstisnai olarak izin veririz buna.
Peki şeyi nasıl buldun? Final Fight'ı Obi-Wan'da.
Ya Hayden'ın kendini aklaması, Hayden'ın kendi vindication'ı güzel bir performans veriyor orada.
Yıllar yıllar sonra.
James Earl Jones'un AI sesiyle beraber. İşte merak etme, Anakin'i sen öldürmedin, ben öldürdüm dediği güzel böyle leziz, leziz o.
Bu yapay zeka değil benim bildiğim ya. Gerçek ses.
Yok, yapay zeka yok yok, benim Neo Teo'yu yaptığım falan şey gibi Disney'deki onun versiyonunda şey yapıyorlar. Herifin sesini Obi-Wan'ın dizisinden 2-3 sene önce arşivliyorlar ve haklarını alıyorlar. Ad perpetuam yani şey yapıyorlar. Sonsuza kadar haklarını alıyorlar.
Haklarını aldıklarını biliyorum da o sahnede ben şey diye biliyorum.
Evet. Hatta bundan sonra muhtemelen hepsini alacaklar.
Gerçek sesi diye.
Harrison Ford da bir an önce gebersin de rahatlayalım. İt oğlu it. Star Wars düşmanı. Her şey Harrison Ford da yargılanacak. O da yetmez ama evetçi.
Umur, teşekkür ederim. Umur da benim gibi hatırlıyormuş. O sahnede son kez seslendirmişti. Ben de öyle biliyorum. Son kez kayıt verdi diye.
Öyle mi? Olabilir belki.
Evet, ben öyle hatırlıyorum.
Ama yani bu dizi kötü değildi. Ha, yanlış yerleri var. Mesela örnek veriyorum sana. O bak gene bana şey diyecekler. Antifeminist diyecek. Antifeminist değilim, ben feministim. Ama yani orada bir tane Third Sister diye bir tane Inquisitor. Ne arıyorsun sen hikayede? Siktir git ya. Ya siktir git. Ne arıyorsun sen hikayede? Ben seni izlemek istemiyorum ya. Yok işte Darth Vader'e dalıyor, dayak yiyor, mayak yiyor. Ya istemiyorum ben Darth Vader'le Obi-Wan arasındaki husumeti takip etmek istiyorum ben ya. Gene sokmuşlar oraya bir tane karakter. Diversity, equity, inclusion.
Ama o karakteri izleyen kadınlar sonra şey diyorlar. Beni de temsil eden biri var diyorlar.
Yok öyle bir şey. Kadınlar da Obi-Wan'ı izliyor. Kadınlar Ewan McGregor'u mu izlemek istiyor? Şey mi?
Bu doğru mu?
Sakin. Şşş. Şşş, sakin.
Bu doğru mu? Kadınlar McGregor'ı mı izlemek istiyorlar?
Kadınlar Hayden'ı izleme... Ya kadınlar erkek karakterleri izleme... Kadınlar kadınlardan en çok nefret eden cinsiyet zaten. Obi-Wan ve Anakin'in Established Canon güzel dizisinde niye şeyi izlemek istesin arkadaşlar? Ha bakın, kaliteli kadın karakter arıyorsanız Mara Jade'i yapacaksınız. Sen Mara Jade'i biliyor musun Expanded Universe'den? Luke Skywalker'ın eşi. İmparatorun yetiştirdiği bir tane apprentice var. Asla çok bilgi vermiyor Palpatine. Mara Jade yazarsan sevinirim şutocum. Mara Jade. Mara boşluk Jade. Luke Skywalker'ın Expanded Universe'deki kızıl saçlı fıstıklar fıstığı hatunu, tamam mı? Önce Palpatine Luke Skywalker'ı öldürmeni istiyorum diye gönderiyor orada. Mara Jade şeyde Heir to the Empire romanında şu soldaki Redhead İşte dövüşüyorlar, mövüşüyorlar. Luke daha, daha güçlü tabii ki. Horus C'baoth diye bir Jedi Master var. Sonra işte Palpatine'in bu kadar yozlaştırdığı ama tam Dark Side'a döndüremediği böyle Trained Assassin Mara Jade Luke'la tabii ki büyük nefret, büyük aşka dönüşüyor. Pomparelli, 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 çocuklar, çocuklar, çocuklar ve beraber Jedi Akademi'yi büyüttükleri kaliteli, karizmatik, Luke'a ayar verebilen kadın karakter yani. Luke'u hanımcı yapıyor. Palpatine'in Assassin'i. Bu güzel karakterdir. Bunu yap o zaman. Mara Jade'i niye yapmıyorsun? Ah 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 ah. George Baba bana verecektin. Bana bedavaya verecektin onu. Yani istemiyorum para senden.
Asıl meram ortaya çıktı. Asıl derdi ortaya çıktı. Alper Dertler.
Arkadaş hayır bak çok net Anakin'i Dark Side'a çeviren Palpatine'i eşini çocuğunun anasını kurtarmak ya. Tabii ki Luke onu öğrendiği zaman, lore'u öğrendiği zaman tabii ki Jedi'ları reform edecek. Çünkü Star Wars aslında Judeo-Hristiyan bir alegori, öykü değil. İşte Hindu felsefeleri var, Budizm var, şu var, bu var, yes. Ama içinde zaten işte atamızın dediği gibi dogmalaşmış, işte artık engel olmaya başlamış ideolojilerin değişime açık olmasının da bir alegorisi. Luke tabii ki reform isteyecek. Luke tabii ki Martin Luther'lik yapacak. Luke tabii ki şey yapacak, hani işte yapacak, değiştirecek. Çünkü Luke hataları görecek kadar zeki. Maalesef Expanded Universe'ü saymıyoruz, kendimiz daha güzelini yaratacağız deyip rezil eden Disney gene suçlu. Gene suçlu. İdam! İdam!
En azından birkaç Star Wars filmi izledin. Güzel birkaç sahne görmüş oldun yani. Bir şükretsene. O zaman ne yapıyoruz?
Hiç bir tane güzel sahne yok.
Börü 2039.
Oğlum.